Gençler selamlar. üç D yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu anlatmaya çalışalım. Kendi deneyecekleri için süreniz en fazla bir buçuk dakika. iki yüz kırk cevizin tamamı M tane öğrenciye aşağıdaki koşullara uygun olarak dağıtılacaktır. Her bir öğrenci eşit sayıda ceviz alıyor. Her bir öğrenci en az iki, en fazla altmış ceviz alacakmış. Ve aynı zamanda diyor ki her bir öğrenciye düşecek ceviz sayısı tek sayı değilmiş. Buna göre M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi gençler, benim dikkatimi çeken şey şu. iki yüz kırk tane cevizim var. M tane öğrenciye dağıtacağım bu cevizleri. Ve diyor ki her bir öğrenci eşit sayıda ceviz alsın. Diyelim ki arkadaşlar her bir öğrenci K tane ceviz alsın. O zaman benim ilk yorumum şu olur. K ile M'nin çarpımı iki yüz kırk olmak zorunda. Hocam bunu nasıl yazdın? Aslında son derece basit bir mantık arkadaşlar. Şöyle düşünün. Diyelim ki sizin elinizde toplamda seksen tane öğrenci olsun. Eğer siz bu seksen tane öğrenciye her birine üç tane ceviz verirseniz seksen çarpı üç iki yüz kırk tane ceviziniz olur. Farklı bir örnek verelim. Diyelim ki sizin totalde on tane öğrenciniz var. Her bir öğrenci eşit sayıda ceviz vereceksiniz. Eğer bu on tane öğrencinin her birine yirmi dört tane ceviz verirseniz totalde iki yüz kırk tane cevizi dağıtmış olursunuz. Pekala, bu benim ilk yorumumdu. Devam edelim. Bakın ikinci bilgi şu. Her bir öğrenci en az iki, en fazla altmış ceviz alacaktı. Demek ki arkadaşlar her bir öğrenciye ben K tane ceviz düşecek demedim mi? O zaman buradaki K iki ile altmış arasında olacakmış. Diğer bilgim, her bir öğrenciye düşecek ceviz sayısı tek sayı değildir. Demek ki arkadaşlar K aynı zamanda çift bir sayı olmak zorunda. Yeri gelmişken hemen söyleyeyim. Bakın siz burada M tane öğrenciye dağıtıyordunuz. E arkadaşlar şimdi bir buçuk öğrenci, işte beş bölü üç öğrenci diye bir şey yok. Buradaki M bir tam sayı. Aynı zamanda iki bölü üç ceviz dağıtmak diye de bir şey yok. Mecburen burada K da bir tam sayı ve aynı zamanda K'nın çift bir sayı olduğunu soru bize vermiş. Pekala, bir sonraki yorumum K ile M'nin çarpımı iki yüz kırk ve K da M'nin de tam sayı olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar siz iki tane tam sayıyı çarpıp bir sonuç elde ediyorsanız, ki iki yüz kırk elde etmişsiniz, bu iki sayı da arkadaşlar iki yüz kırkın bir böleni olmak zorunda. Pekala, soru bizden neyi istiyor? M'nin alabileceği kaç farklı değer var? Fakat arkadaşlar dikkat edin. Size M hakkında hiçbir şey verilmemiş. Bize verilen sorudaki bilgiler K ile ilgili. K'nın çift sayı olduğunu biliyorum. Aynı zamanda iki ile altmış arasında. O zaman benim yorumum şu olur. Eğer ben K'nın kaç tane değer aldığını bulabilirsem M de o kadar tane değer alır. Hemen K'nın kaç farklı değer aldığına yoğunlaşayım. Bunun için de K'nın iki yüz kırkın bir böleni olduğunu biliyorum ve aynı zamanda çift bir bölen. Haliyle benim burada yapmam gereken şey iki yüz kırkın çift bölenlerinin sayısını bulmak. E hemen bulalım.
İlk başta iki yüz kırkın tüm bölenlerini bulacağım. iki yüz kırk sayısı arkadaşlar iki yüz dört çarpı üç çarpı beş şeklinde asal çarpanlarına ayrılabilir. İlk başta tüm bölenlerini bulacağım. E nasıl yapıyordum? Buradaki arkadaşlar sayıların üstünü bir arttırarak çarpacaktım. dördü bir arttırdım beş, bir ile bir de bir arttırırsam iki çarpı iki. Toplamda yirmi tane pozitif bölen var. Fakat bana çift bölenler lazımdı. O yüzden ben tüm bölenlerden tek bölenleri çıkartırsam geriye arkadaşlar çift bölenler kalır. E hemen tek bölenlere yoğunlaşalım. iki yüz kırkın tek bölenlerini nasıl bulacağım? Buradaki arkadaşlar tek çarpanlarına odaklanmam lazım. Bakın buradaki tek çarpanlarıyla kaç farklı bölen elde edebilirim? Bunu da hemen nasıl yapıyorum? Şuradaki tek sayıların üstündeki sayıları e, bir arttırarak çarpmam lazım. bir bir arttırdım iki, aynı zamanda bir de bir arttırırsam iki olur. Toplamda dört tane de tek bölen elde etmiş olurum. O zaman yirmiden dördü çıkartırsam on altı tane çift bölen var arkadaşlar. Yani K on altı tane değer alabilir ama bakıyorum şıklara on altı yok. Tabii ki de olmaması lazımdı. Niye? Bu on altı tane sayının içerisindeki her sayı benim istediğim değil. Bakın on altı tane çift bölen var. Neler bunlar? iki, dört, altı, sekiz böyle devam ediyor. Bakın en sonda iki yüz kırk geliyor. iki yüz kırkın çift bölenleri. Fakat benim bir üst limitim vardı. Üst limitim en fazla altmış olabiliyor. O zaman iki yüz kırk benim istediğim bir bölen değil. Aynı zamanda yüz yirmi de benim istediğim bir bölen değil. iki yüz kırkın bir böleni olan seksen de benim kabulüm olamaz. O zaman arkadaşlar iki yüz kırk, yüz yirmi ve yüz seksen bu üç böleni çıkartırsam on altı tane bölenden üçü istemediğim durum haliyle on üç farklı K değeri bulabilirim. Buna paralel olarak da on üç tane de M değeri bulunur arkadaşlar. Bence oldukça güzel bir soruydu. Hemen bir yıldızımı atıyorum. Kafanıza yatmayan, sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğince açıklamaya çalışırım. Bakın gördüğünüz gibi M'nin kaç değer aldığı soruluyor ama M hakkında değil K hakkında çok bilgimiz var. Bu yüzden K üzerinden soruyu çözdük arkadaşlar. Umarım faydalı ve öğretici bir video olmuştur. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.